Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Allah'ın lütfu, keremi, ihsanı, ikramı, mağfireti üzerimize ve tüm inananların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, 3 aylar girdiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını yapmıştık hep birlikte. Ve şöyle demiştik: Allahümme barik lena fi Recebin ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı üzerimize mübarek kıl, bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır diye dua ettik. Ve nihayetinde hasretle beklediğimiz, 11 ay yolunu gözlediğimiz, sevinçle karşıladığımız, içinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlı olan Ramazan-ı Şerif ayına ulaştık. Ramazan-ı Şerif ayı bereket ayıdır, şifa ayıdır. Ramazan-ı Şerif ayı af ve mağfiret ayıdır. Ramazan-ı Şerif ayı cennete giden yolda döşenen taşlardır. Kıymetli kardeşlerim, bu mübarek ayda gönüllerimize şifa olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okuduk, hatmettik, mukabeleler yaptık. Yine bu güzel ayda Rabbimizin rızası için imsaktan iftara orucumuzu tuttuk. Orucumuzun sonunda o bizler için sevinç zamanı olan duaların kabul olduğu iftarımızı yaptık. Mahmur gözlerimizle sahurlara uyandık. O güzel bereketli seher vaktinde evimiz, hanemiz bereketlensin diye sahurumuzu yaptık. Rabbimize el açtık, dualarda bulunduk. İhtiyacımızı Rabbimize arz ettik. Yine bu güzel ayda kıymetli kardeşlerim, teravih namazlarımızı kıldık. Her ne kadar mahzun olsak da camilerimizde hep birlikte yan yana safları sıklaştırarak kılamasak da evlerimizde bu namazı, teravih namazını kılmaya çalıştık. Rabbimizi zikrettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selamlar getirdik. Ve nihayetinde bir kurtuluş olan, hani demiştik ya sonu cehennem azabından kurtuluş diye, işte Rabbimizin bizlere lütfu olan mübarek Ramazan bayramı sabahına ulaştık. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan bayramı birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşlerimizi perçinleyeceğimiz güzel bir gündür. Ramazan bayramı o Ramazan-ı Şerif ayında yapmış olduğumuz ibadetlerin, tuttuğumuz oruçların, kıldığımız namazların, teravih namazlarının, Yapmış olduğumuz mukabelelerimizin karşılığını Rabbimizden alacağımız güzel zaman dilimidir. Ramazan bayramı adı üstünde Rahman'ın rızası için imsaktan iftara nefsine gem vuranların Rahman tarafından mükafatlandırılacağı gündür. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle tebrik ederiz. Gerek Ramazan-ı Şerif ayı, gerek Ramazan bayramı hayırlara vesile olsun inşallah. Ramazan-ı Şerif ayı sadece bize değil, hem bize, ülkemize hem de dünyanın dört bir yanında mağdur ve mazlum olan Müslümanların gönüllerine şifa olsun. Yüce Rabbim o darlıktan, açlıktan, kuraklıktan, o savaştan hem bizi hem de tüm mümin kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Yeniden refaha ulaşabileceğimiz, ibadetlerimizi en güzel şekilde yapacağımız günlere inşallah Rabbim bizleri kavuştursun. Ramazan bayramında dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan birisi kardeşlerim, pandemi sürecindeyiz. Ailelerimizi, büyüklerimizi ziyaret edemiyoruz. Ama anne ve babamızı arayarak onların bayramlarını tebrik edebiliriz. Onların duasını alabiliriz. Yine hasta olan kardeşlerimizi arayarak onlara şifa dualarında, şifa niyazlarında bulunabiliriz. Ramazan bayramını her zaman olduğu gibi her ne kadar mahzun olsak da en güzel şekilde Rabbimizin rızasına uygun olarak geçirelim inşallah. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin diyarı Kastamonu Hanönü ilçemizden bütün kardeşlerimize sevgi ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Selam ve dua ile.